Herkese merhaba. Bugün sizlerle kremalı ve damla çikolatalı pratik bir kek yapacağız. Ee, hemen önce malzemelerime geçeyim. üç yumurta, bir paket damla çikolata, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, iki yüz gram toz şeker, yaklaşık bir su bardağı oluyor. Ee, iki yüz elli gram da un kullanacağım. Bir vanilya, bir kabartma tozu, bir paket de kremam var. Öncelikle yumurtalarımı ve şekerimi çırparak başlıyorum. Yumurtamızı ve şekerimizi yaklaşık beş dakika kadar çırptık. Ee, bunda püf nokta hep aynı yöne çırpmak, e, ve beyazlaşana kadar, e, çırpmasını, e, çırpmaya devam etmek, sabretmek buna. Şimdi sıvı olan tüm malzemelerimi ekliyorum. Yağımı ekliyorum. Sütümü ekliyorum. Ve kremamı ekleyeceğim. Hemen kremamızı açalım. Kremamızı ekliyoruz. Bütün sıvı malzemelerimi kattıktan sonra biraz daha çırpmaya devam ediyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi, e, unumu koyacağım. E, un da püf nokta. Bunu genelde, e, üşeniriz yapmaya ama buna üşenmezsek eğer daha güzel bir kekimiz olur. Eleyerek koymak. Toz malzemelerimizi eleyerek koymak. Hatta şöyle yapalım. Vanilyamızı da unumuza ekleyelim.
Şimdi eleyerek unumuzu koyuyoruz. Evet. Şimdi şununla unu yediriyorum iyice. Unu koyduktan sonra çırpmaya gerek yok. Çünkü havasını almamamız gerekiyor kekin. Kekimiz bu sefer kabarmaz. Kabarmama sebeplerinden birisi de o olabilir. Evet. Güzelce unumuzu yedirdik. Şimdi kabartma tozumu da ekliyorum. Kabartma tozunu en son ekleyin her zaman. Yine bu da kekin daha çok kabarmasını sağlayacaktır. Şimdi sadece bir kere e, içindeki un pütürlerinin gitmesi için bir kere çırpıyorum. Bu kadar. Şimdi çikolatalarımı döküyorum içine. Onu da karıştırıyorum. Krema keke çok güzel bir e, yumuşaklık veriyor ve çok güzel bir lezzet veriyor. Krema koyduğum için e, yarım su bardağı süt koydum. Evet, çikolatamız da tamam. Kekimiz hazır. Şimdi kalıba dökebiliriz kekimizi. Evet, hazır olan karışımımızı kalıbımıza döküyoruz. Ee, bu kalıbı çok hafif yağladım dibine yapışmasın diye. Zaten yapışmıyor ama yine de çok hafif e, yağlıyorum. İşimi garantiye alıyorum. Kabımızı sıyırıyoruz. Dibinde kalan çikolataları da şöyle alalım. Evet.
Kekimiz hazır. Fırına girmeye. Fırını, e, ısıtmaya başlamıştı. Alt üst ayarını açıyorum ben fırının. iki yüz derecede ısıtıyorum. Keki koyduktan sonra da bir on dakika sonra ısısını yüz seksen dereceye düşürüyorum. Yaklaşık yarım saat kadar, yarım saat kırk dakika kadar pişiyor. Çok güzel kıvam alıyor. Şimdi kekimiz fırına. Kekimiz pişti, fırından çıktı. Kalıptan da çok rahat çıktı dediğim gibi. Bu kalıpları çok severek kullanıyorum zaten. Ee, kekin kabarması için ve lezzetli olması için püf nokta yumurta ve şekeri çok iyi çırpmak, hep aynı yöne çırpmak, hava kabarcıklarının içinde kalmamasını sağlamak, dağılmasını sağlamak. Ee, onun haricinde de kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olması da önemli bir etken. Şimdi kekimizden henüz yeni çıktı fırından, aslında biraz dinlendikten sonra kesmek daha iyi olur. Ama ben size göstermek açısından kıvamını ve yumuşaklığını şöyle dumanı çıkıyor daha üstünden, bakın. Şu dilimi alalım. Şurasını da keselim. Hı. Gördüğünüz gibi gayet güzel pişmiş. Şöyle pofudukluğuna da bakın. Gayet güzel. Mis gibi de koktu. Evet. Mutlaka bu tarifi deneyin. Çok pratik zaten. Hemen on dakikada kekiniz hazır. Krema bu kekin püf noktası. Afiyet olsun.